İyileştirme araç setinde yer alan diğer bir aracımız arkadaşlar Content Aware Move Tool. Hemen şöyle araç panelinde aşağı doğru geliyorum. Bakın şurada Spot Healing Brush Tool, Healing Brush Tool, Patch Tool ve Content Aware Move Tool geçiyor. Bunun da kısa yolu J. Türkçe içeriğe uygun taşıma aracı olarak çevrilmiş durumda bu araç. Hemen seçelim arkadaşlar. Adından da anlayacağınız üzere belli bir içeriği arkadaşlar resmin başka bir bölgesine taşımak için kullandığımız bir araç. Tabii bunu yaparken arkadaşlar ne yapıyor? Seçtiğimiz bölgeyle hedef bölgenin piksellerini analiz ederek, hedef bölgenin ana hatlarını analiz ederek arkadaşlar birleştirme yapıyor. İki bölgenin piksellerini birleştiriyor arkadaşlar. Profesyonel bir Photoshop kullanım becerisi gerektirmeden oldukça başarılı sonuçlar elde edebileceğiniz bir araç. Hemen bir örnek üzerinden göstermeye çalışalım arkadaşlar. Şu anda aracımız aktif durumda gördüğünüz gibi. Yukarıda seçim araçları yine benzer şekilde Patch Tool'da olduğu gibi burada da var. Seçimlerinizi özelleştirebilirsiniz buradan. Şurada önemli bir ayarımız var. Mod kısmı. İki türlü modumuz var. Bunlardan birisi Move, diğeri Extend. Move'la başlayacağız arkadaşlar. Move hareket ettirmek demek, taşımak demek. Şimdi şurada gördüğünüz ineği resmin başka bir bölgesine hareket ettirip taşımaya çalışalım arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız lazım? Önce bir seçim yapmamız gerekiyor. Hemen şöyle şuradan başlıyorum. Çok fazla üzerinde durmadan bir seçim yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, seçim işlemimi tamamladım. Bunu istediğim resmin istediğim bölgesine taşıyabilirim şimdi. İlk başta basit bir örnek olsun. Hemen şöyle biraz sol tarafa doğru taşıyalım arkadaşlar. Bunu yaparken bakın etrafında arkadaşlar bu resmi büyütüp küçültmemize yarayacak çizgiler de geldi. İsterseniz resmi burada boyutlandırabilirsiniz. Şimdi ben herhangi bir şey yapmayacağım. Enter'a basıyorum. Bakın analiz ediyor arkadaşlar. Belli bölgeleri sildi ve işlem tamam. Ctrl D ile çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan biraz sol tarafa ne yapmış oldum? Taşımış oldum. Seçim alanımı temizledi. Taşıdığım alana aktarmış oldum. Ctrl Z ile geri geliyorum arkadaşlar. Bu arada şöyle yapalım. Ctrl D ile çıktım. Orijinal resimle işlem yaptığımız resmi karşılaştırmak için background layer'ını çoğaltıyorum. Ctrl J'ye bastım. Bakın layer panelinde hemen altta background var. Üstünde layer 1 var. Layer 1 üzerinden gidelim arkadaşlar. Tekrar bunu seçiyorum arkadaşlar. Başka bir uygulama yapmaya çalışalım. Şöyle.
Evet. Seçim işlemi tamamlandı. Şimdi bu sefer farklı bir bölgeye taşıyalım arkadaşlar. Şöyle biraz aşağıya taşıyorum. Şimdi taşıdıktan sonra bakın arkadan ön tarafa doğru getirdiğimiz için nesneyi burada perspektif olarak biraz küçük kaldı. Burada sanki biraz büyütme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar hemen şöyle köşesinden tutuyorum resmin ve büyütme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Sanırım bu boyut yeterli olacaktır. Şöyle Enter'a basıyorum arkadaşlar. Tekrar analiz ediyor süreci. İlgili kısımları siliyor. Bakın ne yaptı arkadaşlar. Ctrl D ile çıktığımızda şuradaki nesneyi buraya taşımış olduk arkadaşlar. Ctrl Z. Bu arada aradaki farklılığı görmek için bakın şöyle orijinal resim böyle. Ctrl D ile çıkayım. Son hali böyle arkadaşlar. Aradaki farkı şöyle görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başka bir işlem ise burada yapabileceğimiz hani modlar vardı. Move'du bir modumuz. Diğer bir modumuz ise arkadaşlar extend, genişletmek. Bu ise arkadaşlar buradaki içeriği çoğaltma işlemine yarıyor. Şimdi yine seçim aktifken arkadaşlar Content Aware aracı seçilirken şöyle çekiyorum. Enter'a bakıyorum. Bu defa arkadaşlar ne yapacak? Şöyle Ctrl D ile çıktığımızda bakın buradaki işlemi, buradaki seçimi, başlangıçtaki seçimi silmeden arkadaşlar benzer kopyasını buraya taşımış olduk arkadaşlar. Ctrl Z ile geri gelelim. Tekrar yapalım. Şöyle taşıyalım. Ctrl hemen biraz boyutuyla oynayalım arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Enter'a basıyorum. Ctrl D ile bakın arkadaşlar buradan ne yaptık? Buraya getirmiş olduk. İlk baştaki seçimimi ne yaptı? Temizlemeden seçtiğim nesneyi çoğaltmış olduk arkadaşlar. Bunu başka bir uygulama olarak da yapabilirsiniz. Mesela buradaki yine tekrar seçili extend aktifken arkadaşlar şöyle biraz hareket ettirip belli bölgede bulunduğu bölgede de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Boyutlandırma işlemi yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Enter'a basalım. Ctrl D ile çıkalım. Bakın arkadaşlar. Bu da yine benzer şekilde oradaki objeyi büyütme işlemine yaradı. Son haline baktığımızda bakın şöyle aradaki farkı görebilirsiniz arkadaşlar.